Peki kulun çok günahlar olsun ne yapacak muhteremler? Yani hayatı çok boş geçmiş. Boş değil de yani isyanla geçmiş böyle. Her gün işlemiş böyle. Mevlam buyuruyor muhteremler. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ibadetinde esreful enfusihim. Kul ya ibadin esrefu. Ey benim kullarım. Bak. Yine Rabbim kul ya ama kulum yok böyle. Ya ibadiye. Ya ibadiyelezin esrefu. Ya ibadiye. Ey benim kullarım. Ya bak muhtemelen ya. Şimdi bir örnek verelim bundan muhtemelen aklına gelen inşallah. Mesela bir çocuk sizi dışarıdan geliyor. Onun çocukları böyle. Çocuğun bir bakar. Bakar ki benim çocuğum değil. Dur. Annesi bakar, çocuğu düşmüş. Kışsa üzeri çamurlanmış, altına işemiş, burnu akmış, ağlıyor muhtemelen böyle. Çocuğu gören ona çekinir muhtemelen böyle böyle. Yani gözü çamur, altına işemiş, kusmuş icabında, gözü yaşlı, ağlıyor. İndi tisir bundan muhteremler. Gören değil mi? Hadi git, git, annene git bak, eve git bakalım. Annesi ne yapar? O koşar muhtemelen, onu alır. Eve getirir muhtemelen böyle. Onun üstüne soyar, onu sokar banyoya, yıkar, tertemiz giyindirir, kuyuna basar, yavrum der, basar kucağına muhtemelen der. Allah da böyle muhtemelen, Allah Celle Celaluhu böyle, Yüce Mevla, o Rabbimiz böyle muhtemelen ya. Ya. Ne kadar günahkar olsak, bizi gören bizden korkarlar, tiskinirler bizden muhteremler. Ama Rabbim kulun bak tevbe suyuyla yıkıyor muhteremler. Ya. Kul tevbe etti mi bu manevi yıkanma muhteremler ya. Bak Rabbim gene kulum diyor. Kulum, kulum diyor muhteremler ya. Kul ey benim esrefu, ey benim kullarıma söyle bakalım. Benim kullarıma söyle bakalım. Es'al enfusihim nefislerine günahta israf etti. İleri gitti çok böyle böyle. Yani ileri gitti böyle. Her kötülük yaptığını böyle böyle. La taknatu rahmetillah. La taknatu rahmetillah bak. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmeti ümit kesmeyin bak. La taknetu min rahmetillah. Ya, la taknetu min rahmetillah. Allah'a ümit kesmeyin böyle bak. En büyük ümit kesmek muhtemelen böyle. İnne zunube cemi. Allah her gün affeder. İnnehu huvel gafur rahim muhtemelen böyle. Tabi tevbe etmek şartıyla muhtemelen. Rabbim tevbe kabul muhtemelen. Tabi kul hakkı helallaşma gerekiyor. Helallaşamadık. Ne yapacağız muhteremler? Onun adına hayır yaparız. Ya Rabbi falan bir hakkı vardı bu şekilde. Mesela para, pul neyse onun adını veriyor böyle. İcabında bir şey okur, onun sevabını gönderir. Onu gönderir. Ya Rabbi o da hakkını hesabında bu şekilde böyle şey.